Ne alakası var?
Evet.
Sizden para hiç görmedik. Sürekli
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Melek Hanım'la Caner arasında miras kavgası oldu. Caner Melek Hanım'a anne benim hakkımı bana ver. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Senin onayını da istemiyorum. Sadece benim paramı bana ver dedi. Melek Hanım sinir krizi geçirdi. O paralar bana babamdan kaldı ve ben o paraları sana vermem dedi. Anastasya'yla siz o paraları yiyemezsiniz. Anastasya'ya bir kuruş para yardımı, bir kuruş para da vermem dedi. Anca gidersin, eğer Anastasya'dan ayrılırsan bütün paralarımla sana her şeyi yapmaya hazırım dedi. Caner ise çaresiz hiçbir şey söyleyemedi. Çünkü Anastasya'yı gerçekten çok sevmişti.